Çocuklara verin birer tane. Gel oğlum yesene.
Develi Belediye'mizin şehitler için vermiş olduğu değer bu yapılan tabeladan anlaşılıyor. Öncelikle Belediye Kaymakamımız Murat Duru, Belediye Başkanımız Mehmet Cabbar ve bu emeğe geçen bütün arkadaşlara hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Beni biraz daha duygulandırdı. Her şey için muhtarıma da ayrıca teşekkür ediyorum. Kendisi de elinden gelen gayreti gösterdi. Vatandaşlar da sağ olsunlar. Destek çıktılar. Hepsinden Allah razı olsun diyorum.
Muhtarım. Şehitimize önem verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Emeği geçen bütün vatandaşlarımıza Allah razı olsun, başkanımdan, Murat Duru kaymakamından Allah razı olsun herkesten ve çalışan arkadaşlarımızdan da.